793 yılının Haziran'ının şafağında, Kuzey Denizi'nin gri sularını hala sis kaplarken 30 Viking gemisi hayalet gibi ortaya çıktı Lindisfarne adası yakınlarında, Northumbria kıyısında. Manastırdaki rahipler ve rahibeler hazırlanmaya fırsat bulamadılar. Kuzeyden gelen paganların kıyı köylerini saldırdığını duymuşlardı. Ama Lindisfarne kutsal bir yerdi. Aziz Cuthbert'in kalıntılarının eviydi. Tanrı'nın kendisi tarafından korunuyordu. O ilahi koruma, kuzeyli savaşçılar baltaları ve kılıçlarıyla karaya çıkıp inançla gerçeklik arasındaki farkı acımasızca öğretmeye hazırlandığında bir illüzyon çıktı. Sonraki 8 saat boyunca olanlar Avrupa'nın tarihini değiştirecek ve Viking çağının başlangıcını işaret edecekti. İşgalciler direnen rahipleri öldürdüler. Onları yıllarca dua ettikleri sunakların üstünde boğazlarını keserek. Manastırın hazinesini yağmaladılar. Altın, gümüş, mücevher kaplı aydınlatılmış el yazmaları, aziz kemiklerinin bulunduğu kutsal kutular. Binaları yaktılar. Paha biçilmez metinlerin bulunduğu kütüphaneyi yok ettiler. Ama rahibelerle, Tanrı'ya ömür boyu kapalılıkta hayatlarını adamış 23 kadınla, Vikingler farklı bir şey yaptılar. Onları öldürmediler, zincirlediler, gemilere sürüklediler ve onları Katolik Kilisesi'nin sonraki 1000 yıl boyunca resmi tarihten silmeye çalışacağı bir kaderlere götürdüler. Vücut yalan söylemez derler ve o 23 rahibenin vücutları hiçbir kilise kroniğinin dürüstçe kaydetmeyeceği hikayeler anlatmaya başladı. Manastır bahçelerinde yıllarca çalışmaktan nasırlı eller şimdi demir zincirlerden kanıyordu. Yaşlı rahipler dışında hiç erkek görmemiş yüzler, şimdi kanla kaplı savaşçılara doğrudan bakmaya zorlanıyordu, onları plajdan sürüklerken. Kalın yün alışkanlıklara alışkın vücutlar, Vikingler yaşlarını ve fiziksel durumlarını kontrol etmek için kıyafetlerini yırtınca şimdi çıplak kalmıştı. En genci, 9. yüzyıldan kalan parçalanmış bir el yazmasına göre Hilda adlı bir acemi rahibeydi ve sadece 15 yaşındaydı. En yaşlısı Abbess Elfrida'ydı, 52 yaşındaydı ve esaretin ilk ayını atlatamayacak tek kişi olacaktı. Vikinglerin neden özellikle rahibeleri esir aldığını anlamak için 8. yüzyıl İskandinav sosyal yapısına geri dönmek lazım.
Kuzey toplumlarında kadınlar, Avrupa'nın geri kalanına göre nispeten daha fazla hakka sahipti. Mülk, miras alabiliyorlar, boşanabiliyorlar, ticarete katılabiliyorlardı. Ama aynı zamanda Troll adlı özel bir kurum vardı. Kölelik ki belirli kategorileri içeriyordu. Sıradan trallar tarım veya ev işi yapardı. Ama özel bir kategori vardı. Ambat, cinsel köleler ki aynı zamanda kalıcı cariyeler olarak işlev görürdü. Ve bu kategoride en değerli olanlar Frilla Christina'ydı. Hristiyan köleler, özellikle rahibeler. Sebep ikiliydi. Odin ve Thor'a sadık pagan Vikingler, Hristiyanların en kutsal saydığı şeyi kirletmekten özel bir zevk alırlardı. Bir rahibe ebedi bekaret yemini etmişti. Bakireliğini İsa'ya adamıştı. Onu cinsel köleye dönüştürmek Hristiyan tanrısına en büyük hakaret olurdu. Kuzey tanrılarının daha güçlü olduğunu gösterirdi. İkincisi, ekonomik pratiklik. Rahibeler, o dönemde nadir olan eğitimli kadınlardı. Latince okuyup yazmayı biliyorlardı. Bazıları Yunanca. Şifalı otları, gelişmiş dokuma tekniklerini, temel muhasebeyi bilirlerdi. Köle olarak birden fazla değere sahipti. Cinsel, üreme ve iş gücü. O 3 hafta kasıtlı olarak kırılma süreci olarak tasarlanmıştı. Vikingler, rahibeleri yakalar yakalamaz tecavüz etmezlerdi. En azından gemilerde değil, onları zincirli tutarlardı. Karanlık ve nemli ambarlarda, çürük balık ve tuzlu su kokan yerlerde. Artıklarla beslerlerdi. Küflü ekmek, boğazı yakan kadar tuzlu kuru balık. Oturdukları yerde idrar ve dışkı yapmalarını zorlarlardı. Gizlilik olmadan, temizlik olmadan. Bu, sistematik bir kişiliksizleştirme süreciydi. Yıllarca kurdukları manastır kimliğini kırmak için. Savaşçılar onları düzenli ziyaret ederdi. Henüz tecavüz etmek için değil, başka yollarla aşağılamak için. İsa'ya karşı küfürler söyletirlerdi. Rahibelerin peçelerinin altında kadınlık sembolü olarak uzun tuttuğu saçlarını keserlerdi ve denize atarlardı. Güçlü bira içirip kusana kadar zorlarlardı. Perhiz yeminlerini kırarak pagan kurban törenlerini izletirlerdi. Hayvanları boğazlayıp Thor ve Freya'nın ahşap oyma putlarına kan sıçratırlardı. Her eylem, tanrılarının onları korumadığını, yeminlerinin hiçbir anlamı olmadığını, İsa'nın gelinleri olarak kimliklerinin yok edilebilir bir illüzyon olduğunu göstermek için tasarlanmıştı.
Gemiler sonunda Norveç kıyılarına, muhtemelen Hordaland bölgesine yakın bir fiyorda vardığında sistemin sonraki aşaması başladı. Rahibeler karaya çıkarıldı ve Kuzeylilerin Tralhus dediği köle evlerine götürüldü. Esirlerin son dağıtımdan önce işlendiği ahşap yapılar. Orada haftalar sonra ilk kez yıkandılar. Merhametten değil, Vikingler mülklerinde temel temizliği değerli bulduğu için. Yaşlı kuzeyli kadınlar tarafından muayene edildiler. Doğurganlık, diş sağlığı, hastalık belirtileri, fiziksel güç açısından uzmanlaşmış kadınlar. Bu değerlendirmelere göre rahibeler sınıflandırıldı. En genç ve çekici olanlar, yaklaşık 23'ün 8'i, Vikinglerin Blodband dediği ritüele ayrıldı. Kan evliliği. Bu, Hristiyan anlamda evlilik değildi. Hatta geleneksel kuzey anlamda bile değil. Esirleri kalıcı Frilla cariyelere dönüştürmek için özel bir tören. Daha yaşlı veya Viking standartlarına göre daha az çekici rahibeler sıradan ambat olarak atandı, ara sıra cinsel yükümlülükleri olan ev köleleri. Abbess Elfrida, cinsel olarak faydalı olmayacak kadar yaşlı olduğu için basitçe öldürüldü. Boğazı Freya'ya kurban olarak kesildi ki rahipleri Hristiyan bakire birinin kanının özel ruhani güce sahip olduğuna inanırdı. Blodband, İzlanda sagalarında belgelenmiş karmaşık bir ritüeldi. Ama sagalar genellikle en acımasız detayları atlardı. Yılda 3 kez kutlanan Blot Festivali sırasında olurdu. Esir, elleri arkadan bağlı ve çıplak olarak Horgra götürülürdü. Taş pagan sunak, genellikle kutsal sayılan orman açıklığında. Yerel lider, Jarl veya Hersir, onu sahiplenen kişi, tören zırhıyla karşısında dururdu. Aralarında Godi, pagan rahip, töreni yönetirdi. Godi, Odin'e kutsal bir at kurban ederdi. Kanını bronz bir kasede toplar ve fermente edilmiş bal likörüyle karıştırırdı. Esiri karışımı içmeye zorlar. Freya ve Freyja'ya çağrılar okurken cinsellik ve evlilik tanrıçaları. Sonra Jarl, ritüel bıçakla avucunu keser ve esiri de aynı şeyi yapmaya zorlardı. Kanayan avuçlarını birbirine bastırır, Godi deri iple bağlarken, kuzey inançlarına göre ruhlarını kalıcı olarak bağlayan bir kan bağı yaratırdı.
Ritüelin son kısmı halka açık ve acımasızdı. Jarl, esire taş sunak üstünde tecavüz ederdi, topluluk izlerken. Bu tutku eylemi değildi, dini tören. İzleyiciler Freya'ya ilahiler söyler, kalkanlarını ritmik vurur, bal likörü içerdi. Bazı savaşçılar çevre toprağa meni dökerdi. Toprağı verimli kılıp iyi hasat sağladığına inanarak. Jarl bitirdiğinde esirin kırılmış kızlık zarından kanı alnına sürerdi. Onu Frilla olarak işaretleyerek. Tüm tören, Godin'in gerekli gördüğü ek ritüellere göre saatler sürebilirdi. Lindisfarne rahibeleri için bu ritüel, önceki kimliklerinin tam yıkımıydı. Yıllar, bazıları 10 yıllar boyunca ruhani saflık yetiştirmişlerdi. Mezmurları ezberlemiş, oruç tutmuş, bedensel arzuları bastırmak için kendilerini kırbaçlamışlardı. Bütün hayatları bekaretlerini kutsal bir ayin olarak kurmuşlardı. Şimdi o bekaret, özellikle kutsal saydıkları şeyi kirletmek için tasarlanmış pagan töreninde alınmıştı. Birçoğu direnmeye çalışırdı. Latince dualar haykırarak, Meryem Ana'yı çağırarak. Ama Vikingler bu direnişi ritüelin işe yaradığının kanıtı olarak yorumlardı. Hristiyan tanrının bu kadınlar üzerindeki gücünü kırdıklarını. Blodband'dan sonra bir Frilla Christina'nın hayatı yerleşik kalıpları izlerdi. Sahibinin evinde yaşardı, genellikle meşru eşten ayrı odada ama aynı aile kompleksinde. Ana işlevi cinseldi. Sahibi istediğinde hazır olmak, reddetme hakkı olmadan. Ama ev işleri de vardı. Dokuma, yemek pişirme, çocuk bakımı, bahçe işleri. Okuma yazma becerisi olan rahibeler ek görevler alırdı. Ticaret kayıtları tutmak, aile çocuklarına öğretmek, bitkisel ilaçlar hazırlamak. Hamilelikler kaçınılmaz ve sıktı. Vikingler doğurganlığı değerli bulurdu. Çok çocuğun aile refahını sağladığına inanırdı. Hamile kalan Frilla özel muamele veya dinlenme almazdı. Doğuma kadar çalışırdı. Doğumu sadece diğer köleler yardım eder, birkaç gün sonra işe dönerdi. Frilla'dan doğan bebekler belirsiz statüdeydi. Otomatik köle değillerdi ama özgür de değillerdi. Sahip onları meşru çocuk olarak tanıyabilir, köle yapabilir veya maruz bırakabilirdi. İstenmeyen bebeklerin ormana bırakılıp ölmesi, kuzey uygulaması.
Yıllarca erkek teması olmadan kapalı yaşamış rahibeler, şimdi vücutlarını yok eden tekrarlı hamileliklerle yüzleşirdi. Doğum bilgisi olmadan, zihinsel hazırlık olmadan birçoğu süreçte ölürdü. Hayatta kalanlar sıklıkla obstetrik fistüller geliştirirdi. Vajinayla mesane veya rektum arası yırtıklar ki kalıcı inkontinans yaratırdı. 8. yüzyılda düzeltici cerrahi yoktu. Bu kadınlar hayatlarının kalanını sürekli acı ve silinemeyen idrar kokusuyla geçirirdi. Ama rahibeleri en tamamen yok eden belki fiziksel istismar değildi, zorla ruhani bozulma. Vikingler onları tecavüz etmekle yetinmezdi, dönüştürmek isterdi. Hristiyanlığı terk edip kuzey tanrılarını benimsemelerini, blotlara katılmaya zorlarlardı. Pagan kurbanlarında hayvan boğazlamaya yardım edip putlara kan sıçratırlardı. Freya'ya yeminler söyletirlerdi, doğurganlık ve cinsel zevk dileyerek. Eski Norsça şarkılar öğrenmelerini isterlerdi, Viking fetihlerini kutlayan ve çarmıha gerilmiş tanrıyla alay eden. Bazı rahibeler yıllarca direnirdi, gizlice tesbih dua eder, kimse bakmazken havada haç çizerdi. Ama psikolojik baskı muazzamdı. Esir tutanlar sürekli alay eder, İsa'nın şimdi nerede olduğunu, neden onları kurtarmadığını sorardı. Bekaretleri o kadar önemliyse Tanrı neden çalınmasına izin verdi? Zamanla, özellikle yıllar süren esaret ve birden fazla hamilelikten sonra birçoğu şüphelenmeye başlardı. Bazıları Tanrı tarafından terk edildiklerine ikna olurdu. Yeminlerinin artık geçerli olmadığına, hayatta kalmak için uyum sağlamaları gerektiğine. Bu süreç Viking meşru eşleri tarafından kolaylaştırılırdı ki frillalarla karmaşık ilişkiler geliştirirdi. Bazı eşler Hristiyan köleleri tehdit olarak görür, aşırı zulümle davranırdı. Döver, sıcak demirlerle yakar, en aşağılık işleri yaptırırdı. Diğerleri bir tür yoldaşlık geliştirirdi. Aynı ataerkil sistemin kurbanı olduklarını fark ederek, farklı seviyelerde olsa da. Bu eşler bazen frillalara yardım eder, kuzey adetlerini öğretir, en ağır cezaları önler, hatta gizli Hristiyan sembolleri saklamalarına izin verirdi.
Esir rahibelerden doğan çocuklar özellikle trajik konumdaydı. Ritüel tecavüzün ürünleriydiler ama Viking toplumunda bu önemsizdi. Baba tanıyorsa aile üyesi olarak büyüyebilirdi. Bu melez çocuklar anneden yarı Hristiyan, babadan yarı pagan, sonraki yüzyıllarda İskandinavya'nın yavaş Hristiyanlaşmasında kültürel köprüler olurdu. İronik olarak Lindisfarne ve diğer manastırlardan tecavüze uğrayan rahibeler, Vikingleri Hristiyanlığa dönüştürmeye genetik ve kültürel katkı yaptı. Asla seçmeyecekleri yollarla bazı rahibeler intihar etmeye çalışırdı. Katolik doktrine göre ölümcül günahtı ama cehennem katlandıkları hayattan daha iyi görünürdü. Fırsat bulunca deri iplerle asılırdı. Kışın buzlu fiyortlara atlardı. Ormanda zehirli bitkiler yerlerdi. Ama Vikingler değerli kölelerin intiharını önlemek için teknikler geliştirmişti. Sürekli izlerlerdi. Fiziksel güçlerini azaltmak için hafif aç bırakırlardı ve başarısız girişimleri vahşice cezalandırırlardı. İntihar girişiminde bulunan köle halka açık kırbaçlanırdı. Bazen bayılana kadar diğerlerine uyarı olarak. Lindisfarne rahibelerinin belirli kaderi hakkında tarihi kayıtlar parçalı. Anglo-Sakson kronikleri saldırıyı bahseder ama esirler hakkında az söyler. 9. yüzyıldan İrlandalı bir keşiş, Alcuin of York'un yazdığı bir el yazması, kutsal bakirelerin kirletilmesinden yakınır ama detay vermez. Sadece yüzyıllar sonra yazılan İzlanda sagalarında dolaylı referanslar var. Heimskringla sagası, Latince okuyabilen ve efendisinin çocuklarına Hristiyan rünleri öğreten Hildigun adlı bir Hristiyan Frilla'dan bahseder. Laxdaela sagası, gizlice inancını koruyan ve ölmeden önce efendisini Hristiyanlığa döndüren bir İngiliz köleden söz eder. Bu sagalardaki kadınlar Lindisfarne rahibeleri miydi? Kesin bilmek imkansız ama zaman çizelgesi uyuyor. Sagalar nesiller boyu sözlü aktarılmıştı. Gerçek olayların bozulmuş anılarını koruyarak yazılmadan önce. 793'te yakalanan 23 rahibeden bazılarının 10 yıllar esarette yaşadığı, Viking çocukları ve torunları olduğu ve sonunda gerçekle efsane karışmış hikayelerde belirsizce hatırlandığı olası. Bildiğimiz kesin şey, modelin Viking çağının sonraki 250 yılında yüzlerce kez tekrarlandığı.
İskoçya'daki Iona Manastırı 802, 806 ve 825'te saldırıldı. Her seferinde rahibeler esir alındı. İrlanda'daki Kildare Manastırı 835'te basıldı. Rahibeler köle olarak götürüldü. Fransa, Almanya, hatta güneyde İspanya'daki manastırlar benzer saldırılarla karşılaştı. Vikingler kıyı manastırlarını özellikle tercih etti çünkü üç hedefi birleştiriyordu. Altın ve el yazmalarında zenginlik, önemli askeri savunma eksikliği ve köleleştirilebilecek rahibe ve rahiplerin varlığı. Katolik Kilisesi çeşitli yanıtlar geliştirdi. Bazı piskoposlar kıyı manastırlarını tahliye emri verdi. Rahibeleri iç kesimlere taşıdı. Diğerleri manastır etrafına surlar inşa etti, küçük kalelere dönüştürdü. Bazıları Vikinglere saldırmamaları için gümüşle Danegeld ödedi. Ama bu uzun vadede nadiren işe yarardı. Ama en ilginç yanıt teolojikti. Katolik teologlar, paganlar tarafından tecavüze uğrayan bir rahibenin bekaret yeminini kırıp kırmadığını tartıştı. Bazıları evet derdi, tecavüzün cinsel günah olduğunu, dini topluluktan dışladığını. Diğerleri, daha merhametli olanlar, tecavüzün rıza olmadığını, rahibelerin Tanrı gözünde saf kaldığını savunurdu. Aziz Augustin, yüzyıllar önce 410'da Vizigotların Roma'yı yağmalamasında rahibelere tecavüzünden sonra bu konu hakkında yazmıştı. Bekaretin zihinde olduğunu, isteğe karşı tecavüze uğrayan kadının ruhen bakire kaldığını savunmuştu. Bu doktrin Viking çağında çağrıldı. Esaretten kurtulan rahibelerin manastır hayatına dönmesine izin vermek için. Ama pratikte birçoğu asla dönmedi. Bazıları o kadar uzun esaretteydi ki başka hayat hatırlamazdı. Diğerleri terk edemeyecekleri çocukları vardı. Bazıları fiziksel ve psikolojik olarak o kadar kırılmıştı ki dini toplulukta işlev göremezdi. 66'da Norman İngiltere fethiyle Viking çağı etkili biçimde bitti. Viking torunları Hristiyanlaşmış, feodalizmi benimsemiş, eski adetleri terk etmişti. Frilla Christina kurumu yavaşça kayboldu. Ama genetik mirası kaldı.
Modern DNA çalışmaları, İzlanda, Norveç ve İskoçya nüfusunun önemli kısmında Britanya Adaları genetik belirteçleri gösteriyor. Viking çağında yakalanıp köleleştirilen binlerce Britanyalı ve İrlandalı kadının kanıtı. 2015'te Orkney Adaları'nda bir Viking sitesini kazan arkeologlar, garip nesnelerle gömülü bir kadın mezarı buldu. Göğsüne yerleştirilmiş Hristiyan haçı ve Thor'un çekici. Dişlerindeki izotop analizi, Britanya adalarında büyüdüğünü ama yetişkin hayatının çoğunu İskandinavya'da geçirdiğini gösterdi. Şiddetli ev içi şiddete uyan birden fazla iyileşmiş kemik kırığı vardı ve en az 6 kez doğum yapmıştı. Arkeologlar onun muhtemelen yakalanmış genç bir rahibe veya Hristiyan kadın olduğuna inanıyor, 10 yıllar kölelik yapmış ve esaretin ona dayattığı kırık kimliği yansıtan iki dinin sembolleriyle gömülmüş. Lindisfarne rahibeleri ve diğer basılan manastırlardaki binlercesi tarihte isimleri yok. Onları anan mezar taşları yok. Hafızalarına adanmış aziz günleri yok. Katolik Kilisesi onları koruyamamaktan utanç duyarak unutmayı tercih etti. Viking sagaları onları sadece dipnot olarak hatırlar. İsimleri olmayan ev köleleri ama kemikleri İskandinav toprağında. DNA'ları milyonların damarlarında akıyor. Parçalı ve bozulmuş hikayeleri efsane ve folklorlarda sürüyor. Son ironi, pagan şiddetle Hristiyanlığı aşağılamak için tasarlanmış bu kadınların muhtemelen herhangi bir misyonerden daha fazla İskandinavya'nın Hristiyanlaşmasına katkı yapması. Melez çocuklarına İsa'yı öğrettiler. İnancı gizlice 10 yıllar korudular. Viking kralları 10. Yüzyılda Hristiyanlığa dönmeye başladığında birçoğu anneleri, büyük anneleri ve cariyeleri tarafından etkilendi. Ki bu kadınlar korkunç acılarına rağmen inançlarını korumuşlardı. Kildareli Aziz Bridget, manastırı birden fazla basılan, paganlar tarafından yakalanan herhangi bir rahibenin inancını gizlice koruyup esir tutanlarını dönüştürmesi için güç bulması için dua ettiği söylenir. Eğer o dualar cevaplandıysa, Aziz'in asla hayal edemeyeceği yollarla oldu. Tecavüz, kölelik ve 10 yıllarca acı yoluyla yavaşça pagan inançlarını içten eriterek. Vikingler, rahibeleri yakalayıp köleleştirerek tanrılarının üstünlüğünü gösterdiklerini düşünürdü.
Ama evlerine istemeden ekilen Hristiyanlık tohumları, tecavüze uğrayan kadınların rahimlerinde taşınan, sonunda eski Norse dinini tamamen yuttu. 12. Yüzyıla gelindiğinde İskandinavya'da pagan kalmamıştı. Odin tapınakları yıkıldı, rahipleri dönüştürüldü veya öldürüldü. Sagalar Hristiyan etkilerle yeniden yazıldı. Son zafer, acı ve kanlı, asla şehit olmayı istemeyen kadınların bedenleri üstünde kazanıldı. Eğer bu hikaye seni rahatsız ettiyse paylaş. Sansasyon için değil, hafıza için. Çünkü Lindisfarne rahibeleri ve binlercesi sadece pasif kurbanlar olarak değil, hayal edilemez korkulara dayanan, kimlik ve inanç parçalarını imkansız koşullarda koruyan ve bilmeden esir tutanlarını dönüştüren tohumlar eken kadınlar olarak hatırlanmayı hak ediyor. Acıları gerçekti, direnişleri kahramancaydı ve hikayeleri utanç duyan bir kilise ve romantikleştirilmiş Viking kültürü tarafından yüzyıllarca kasıtlı silindi. Onları dürüstçe hatırlamak hala sunabileceğimiz tek saygı.